Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, hepinize merhabalar. 27 Temmuz haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle gökyüzü karışık biraz. Hem olumlu hem olumsuz açılarımız var. Ve bir şekilde isteyene destek, isteyene köstek gibi bir durum söz konusu. Özgür irademizi kullanacağız bu noktada. Bakalım şimdi bunlara sizi nasıl etkileyecek? Evet, 27 Temmuz Pazartesi günü itibariyle çok güzel bir açıyla karşılıyoruz haftayı. Jüpiter ve Neptün arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. Dolayısıyla bu iki büyük gezegenin aslında birbirine olumlu açı yapıyor olması bizim genel itibariyle sezgilerimizi ve yaratıcılığımızı yükseltecektir. Özellikle haritanızda iş hayatınızla ilgili yoğun bir yaratıcılık potansiyeliniz artacaktır. Keza dönüştürmek istediğiniz konular varsa bu konularda irade göstermek, irade sergilemek için de çok çok uygun olacaktır. Özellikle iş hayatınızda projeler yapabilirsiniz. Bağımlılıklarınız varsa bağımlılıklarınızdan kurtulmak için hamleler yapabilirsiniz bu noktada. Sizin için gayet olumlu olacaktır. Aynı etkiyi daha sonrasında hafta içerisinde başka yerde de var. Bunu da anlatıyor olacağım. Ama bu tabii ki hayata karşı dönüştürmek istedikleriniz için organize olmak, bir şekilde iradeyi ortaya koymak açısından da çok çok önemli olacaktır sizin için. Gelelim aynı gün Venüs ve Neptün arasında bir olumsuz açı deneyimleyeceğiz. Dolayısıyla Venüs sizin arkadaşlık ilişkilerinizi, gelecekten beklentilerinizi ve tabii ki belki de hedeflerinizi etkileyen evde ilerlediğinden dolayı bu noktalarda özellikle dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bir yön kaybı yaşayabilirsiniz. Geleceğe dair hedeflerinizde bir takım ben ne yapacağım gibi umutsuz durumlar oluşabilir. Aynı zamanda tabii ki Venüs sizin hem kariyer evinizi hem de iletişiminizi temsil eden, yakın çevreniz, kardeşlerinizi temsil eden alanında yönettiğinden dolayı bu konularla ilgili özellikle iletişimde yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz. Mutlaka verilerinizi yedeklemenizi tavsiye ederim. Bilgisayarınızda ve cep telefonunuzdaki verileri yedeklemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda tabii kariyer hayatınızla ilgili bir takım beklenmedik durumlar, çözülmeler, belirsizlikler gerçekleşebilir. O yüzden bunları biraz daha serin kanlılıkla karşılamanızı tavsiye ediyorum. Aynı gün çünkü Merkür ve Mars arasında da bir olumsuz açı yaşanacağından dolayı bu sizin ani öfkelenmenize, kendi içinizde bir şeyleri belki büyütmenize sebep olabilir. Mars'ta çünkü kişisel gelişiminizi, yurt dışı bağlantılı işlerinizi, hayata bakış açınızı temsil eden alanda gerçekleştiğinden dolayı, inançlarınızı temsil eden alanda gerçekleştiğinden dolayı, ilerlediğinden dolayı kendi içinizde bir takım karmaşalara düşebilirsiniz. Kendi içinizde bir takım zıtlaşmalar yaşayabilirsiniz. Öyle mi yapmalıyım, böyle mi yapmalıyım? Ya da belki alınganlığınız artabilir. Çevrenize Bir şekilde öfkeli insanları çekebilirsiniz. İşler yolunda gitmeyebilir dediğim gibi. Burada nasıl tepki vereceğiniz belirleyici olacaktır çünkü. O yüzden mutlaka ani kararlardan uzak durmanızı, daha serin kanlı olmanızı tavsiye ediyorum. Biraz daha sağduyunuza güvenmenizi, kalp sesinize güvenmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hem mantık tarafımız hem duygu tarafımız biraz bloke olacağından dolayı. O yüzden biraz daha sağduyuya güvenmek iyi olacaktır bizim için. Evet, gelelim 30 Temmuz Perşembe gününe. Merkür ve Neptün arasında çok güzel bir olumlu açı gerçekleşecek. Dediğim gibi Merkür sizin bilinçaltı evinizde ilerliyor ve bu noktada inanılmaz güzel rüyalar, aslında haberci rüyalar görebilirsiniz. İçsel olarak kesinlikle bir sezgi potansiyeliniz artacaktır, yaratıcılık potansiyeliniz artacaktır, kabulleniciliğiniz artacaktır. Belki hayatla ilgili işte karar vermek istediğiniz konularda hani böyle o Tanrı'nın eli deriz ya arkamda, orada işte belki beklenmedik destekler görebilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki bir anda işte sezgisel olarak karşınıza bir şeyler çıkabilir, karar vermenizi kolaylaştıracak şeyler çıkabilir. O yüzden mesajlara açık olmanızı tavsiye ederim size. Ve elbette ki korkularınızla yüzleşmek ya da işte karma çalışmaları yapmak, spiritüel çalışmalar yapmak için de harika bir zaman olacaktır. Mutlaka iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum size bu açıyı. Özellikle 30 Temmuz Perşembe'den önceki bir gün ve işte birkaç gün sonrası için spiritüel çalışmalar adına harika bir zaman ve mutlaka rüyalarınızı da kaydetmeyi unutmayın. Gerek ses kaydı olabilir, gerek not alabilirsiniz unutmamak için. Çünkü burada haberci rüyalar görülebilir dediğim gibi. Gelelim aynı gün 30 Temmuz Perşembe günü Merkür ve Jüpiter arasında bir olumsuz açı yaşanacak. Burada bir parantez açmak istiyorum. Merkür ve Plüton arasında da 1 Ağustos Cumartesi günü olumsuz açı kesinleşecek. Hatırlayanlarınız vardır. Bu yıl Jüpiter ve Plüton kavuşumu zaten yılımıza damgasını vurdu. İlkini 5 Nisan'da yaşadık bu kavuşumun, ikincisini 30 Haziran'da ve üçüncüsünü de 13 Kasım'da yaşayacağız. Dolayısıyla Jüpiter ve Plüton kavuşumunu Merkür tetikleyecek. Şimdi burada işte az önce size bahsetmiştim videonun başında, bu açı bir yerde daha var size destek olacak diye. Burası aslında. O yüzden bu büyük dönüşüm için önemli kararlar alabilirsiniz. Ama tabii ki kendi içinizde gelgitler de yaşatabilir size. Duygularınız özellikle işte bilinçaltınızdaki korkularınız dış dünyada adım atmanızı, orada bir şeyler gerçekleştirmenizi engelleyebilir ama olumlu kullanımında bunu önemli kararlar alabilirsiniz hayatınıza dair. Bağımlılıklarınız varsa bunları bırakmak, sağlığınızla ilgili kararlar almak, eğer bir rahatsızlığınız varsa bunun psikolojik sebeplerine bakmak ya da sizin hayatta ilerlemenizi, değişim yapmanızı Değişim yapmaktan sizi engelleyen iç kalıplarınız, iç korkularınız neler, bunlara bakmak için harika bir zaman olacaktır. Mutlaka iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ve aynı gün 1 Ağustos Cumartesi günü itibariyle Güneş ve Şiron arasında harika bir olumlu açı var. Güneş biliyorsunuz sizin burcunuzda ilerliyor. Dolayısıyla hayata karşı bakış açınızı değiştirmek, hayata karşı biraz daha belki kendinize olan güveninizi artırmak, biraz daha inançlarınızı sorgulamak, orayla ilgili bir takım sıkıntılar varsa bunları şifalandırmak, belki yaşam amacınız üzerinde çalışmak, hayata ben neden geldim kısmını sorgulamak için harika bir zaman olacaktır. İyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ancak 2 Ağustos Pazar günü itibariyle Güneş ve Uranüs arasında da bir olumsuz açı gerçekleşecek. Bu olumsuz açı ile birlikte özellikle iş hayatınızda bir takım beklenmedik gelişmeler olabilir. Otorite figürleriyle bir takım mücadelelere girişebilirsiniz. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Fazla egosal davranmak, ben bilirim, benim dediğim olur gibi düşünmek ve davranmak haklıyken belki de haksız konuma düşmenizi sağlayacaktır. O yüzden egosal davranmamanızı tavsiye ediyorum. Değişimler olacak olursa eğer iş hayatınızda bunu daha sakin karşılamanızı, büyük tepkiler vermemenizi tavsiye ederim. Çünkü hepimizin hayatları bir şekilde değişiyor. O yüzden mutlaka işte özellikle kalp, tansiyon problemlerine dikkat etmek, fazla sinirlenmemek, tansiyonu fazla yükseltmemek de önemli olacaktır bu noktada. Size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum ki güzel bir hafta olsun sizin için. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.